Herkese merhabalar. Ben Burak Selim Senyurt. Project Lighthouse Social'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki iki bölümde hatırlayacağınız üzere event based bir mekanizmayı içeriye sistemimize yerleştirmeye çalışmıştık. Bunlara başlamıştık. Bu bölümde ise artık hani implementasyonu tamamlayıp en azından RabbitMQ'ya bu event mesajlarını gönderip gönderemediğimize bir bakıyor olacağız. Dediğim gibi deneysel olarak çalışıyoruz biz bu proje üzerinde. Çok daha farklı yollar var. Hatta hani şunu söyleyebilirim. Bu projede hani böyle bir implementasyona gerek var mı? Aslında olmayabilir. Yani sonuç itibariyle o kadar hani yüksek maliyetler altına girmeye gerek olmayabilir. Ama hani geleneksel kurumsal çözümlerin çoğunda bu tip başka sistemlerle konuşurken, yani üzerinde çalıştığımız sistemde meydana gelen bir domain hareketi, bir aksiyonunu başka bir sistem tarafından anlamlıysa, değerliyse genellikle arada bu tip bir kuyruk mekanizması olabiliyor. Hatta bu Event Driven Architecture modelinde hani solution'ın kendi içerisindeki komponentler arasında dolaşabilecek hale de getirilebilir. Dolayısıyla hani hiç dış sisteme çıkmadan aslında sistem proses üzerinde bir event meydana geldiğinde başka bir komponentin bundan haberdar olması vesaire gibi mekanizmalar da sağlanabilir. Kendimiz de sıfırdan yazabiliriz. Yani çok basit, daha önce bahsettim. Yani bir işte en azından basit bir tablo düzeneğinde o tabloyu sürekli dinleyen bir consumer eşliğinde bir background service mesela alıp bu tip olayları işleyebilir vesaire. Bir sürü şey var. Aslında yolu var. Ama teoride bunların olabilmesi için bir yerlere gerçekleşen vakayla, olayla alakalı bir takım bilgileri bırakabiliyor olmak lazım. Biz de bunun peşindeydik. Şimdi geçen bölüm ben şeyi açmayı unutmuşum tabii. Docker'ı başlatmıştık ama buraya girmeyi unutmuşuz. Şimdi admin, admin 1 2 3 4 ile <laughs> giriyorum ben buraya. Docker Compose dosyamızda bilgiler var. Burası test ortamı, deneysel, development ortamı olduğu için hani şifreler vesaireler tabii açık. Ama normalde bunları ne yapmak gerekiyor? Vault üzerinden daha böyle güvenli bir noktadan getirmek gerekiyor. Docker dosyamızı da açalım. İşte şurada yazıyor şifreler. Siz istediğiniz gibi verebilirsiniz tabii ki bu şifreleri. Docker aslında buna benzer bir ortam. Şimdi burada tabii ki kanallar ve exchange'ler, hani biz bunları önceki bölümlerimizde hatırlarsanız hazırlamıştık. İşte exchange bilgilerimizi vesaire. Şurada kanallara mesajların düşmesini ümit ediyoruz. Buradan izlemeyi ümit ediyoruz diyebilirim. Ama şimdi kalan eksiklerimiz var. Bir de hiç denemedim ben bunu şu ana kadar. Dolayısıyla başımıza neler gelecek pek Bir fikrim yok. Şimdi neler ekledik? Infrastructure tarafına RabbitMQ Event Publisher diye kallavi bir class ekledik, değil mi? Oldukça karmaşık olan, yani bence karmaşık bana kalırsa ama hani okuduğunuz zaman kodu en azından hani bu tip kodları internette bulduğunuz zaman bile okuyup bir yorumlayabilmek mantıklı. Mesela Semaphore Slim kullandık. Niyeyse onu kullandık. Başka bir tanesini, başka bir kilit mekanizması kullanıp thread safe hale getirsek olmuyor muydu vesaire diye bir kurcalamanız lazım. Bu soruyu sorup araştırmanız lazım <clears throat> diyebilirim. Şimdi bu komponenti sistemde kullanabilmek için yapmamız gereken şey gene infrastructure tarafındaki dependency-injection kısmında gerekli ayarlamaları yapmak. Dolayısıyla şuraya yeni bir şunun gibi işte bir metot ekleyeceğiz. Public geri infrastructure builder döndüren, hatırlıyorsunuz herhalde bunları yapmıştık. With messaging diyelim şeklinde tasarlayabiliriz. Şöyle return this olacak. Şimdi burada tabii şeyi almamız lazım. Konfigürasyonu bir almak gerekiyor. O yüzden işte services configure deyip bizimki RabbitMQ settings olarak geçiyor idi hatırlarsanız. Dolayısıyla şeyden bunu alacağız. Section'dan RabbitMQ section adıyla alacağız bu bilgiyi. Sonra da event handler'ımızı register edelim. Burada singleton olarak bunu register edebiliriz. Tek bir instance çalışsın. iEvent Publisher, evet, tam olarak şu. RabbitMQ Event Publisher. Tabii bunu da herhalde namespace eksik. Evet, şu şekilde artık kullanabiliriz. Bunu nasıl kullanıyoruz? Web API projemizde hatırlarsanız Program CS'de şunları arka arkaya eklemiştik. Bayağı da bir enstrüman eklemişiz. Burada with messaging dediğimiz zaman ve ona da işte builder configuration'ı verdiğimizde konfigürasyon dosyasından bunları okuyor olacak. Bu neye kızdı bakayım? Ha, pardon ya, burada konfigürasyon eklememize gerek yok. Onu zaten şurada ekliyoruz. Add infrastructure'da düzeltiyorum. Bu zaten parametresizdi. Dolayısıyla yukarıda konfigürasyon eklendiği için o konfigürasyonu okuyabilir. Hemen konfigürasyon datasını da bir kontrol edelim. Ben eklemiştim ama şimdi oraya belki şu username ve password'ü de ekleyeyim şimdilik ama sonrasında bunları şey yapmak lazım. Username bilgisi ve sine ve password'ü vault'a almak lazım. Bizim bir tane cached configuration store nesnemiz vardı hatırlarsanız. Siz mesela orayı almayı deneyebilirsiniz. Orada bir metot haline getirmeyi deneyebilirsiniz. Password'ümüz de admin 1234. Bu admin G nereden çıktı?
Konfigürasyon bilgileri hazır. İşte localhost'taki 5672 numaralı port üzerinden haberleşecek. Exchange adını verdik. Lighthouse Project Events diye. Queue adı da şimdilik şöyle Lighthouse Project Queue olarak kalabilir. Durable, işte auto delete gibi özellikler de konfigürasyondan geliyor. Şimdi bunu bir de implemente etmemiz lazım tabii ki. İmplementasyonumuz var. Biz Lighthouse'la alakalı bir takım eventler tanımladık. İşte Lighthouse Created gibi, Lighthouse Creation Failed veya Lighthouse Creation Requested gibi 3 tane olayımız var. Dolayısıyla application katmanında features kısmındaki işte Lighthouse'da Create Lighthouse Handler içerisinde bunları şey yapabiliriz, ele alabiliriz. Tabii öncesinde şey yapmak lazım. Publisher'ı buraya enjekte etmek gerekiyor. iLighthouse şey pardon, Lighthouse değil. RabbitMQ Event Publisher. Pardon, RabbitMQ değil. Çok özür dilerim. Neydi bu? iEvent Publisher aslında. Heh, şu. Event Publisher. Bir Event Publisher nesnemiz var. Bu artık DI mekanizmasında ne eklendiyse o eklenecek. Şimdi mesela burada en başta şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela creation requested event. Tamam. İşte new, bakayım şu tıpkısının aynısı mı? Evet, bakalım. Şunu da şöyle yapayım hatta. Eventlerden. Evet. Ne diyor? In a real application this would be the ID <laughs> user request. Evet. Request yapan user bilgisi bu şeyde yok muymuş ya? Request üzerine taşımıyor muymuşuz biz bunu? Sanırım taşımıyoruz. Lighthouse. Lighthouse'un üzerinde var mı? Evet, user bilgisi yokmuş mesela. Burada şey yapmak lazım. Bu notu güzelmiş. Notu da sildim. Güzel not bıraktı. Hemen şey yapalım. To do at kendimize to do bırakalım. Bu arada şöyle bir taktik önereyim size. To do'larda mesela şöyle yazabilirsiniz to do'larınızı. To do at Copilot diyebilirsiniz. Sonra Copilot'a şeyi söyleyebilirsiniz. Sana atadığım to do'lar var. Onları çözer misin diyebilirsiniz. Gayet başarılı. Hani oraları çözümlüyor vesaire gibisinden. Şimdi burada event'i tanımladık. Ondan sonra yapacağımız şey aslında şu. İşte await. Await nereden çıktı ya? <laughs> Await. Event publisher. Publish. Asenkron. İşte eventimiz burada. Creation requested event bir şey ve cancellation token'ı da oraya gönderiyorum. Dolayısıyla şurada bir event'i fırlattık. Şimdi mesela burada validasyon kısmında hata var, değil mi? Validasyon kısmında hata var. Dolayısıyla şurada da şey yapabiliriz bir tane. İşte failure event tanımlayıp new lighthouse creation failed aynen.
Bakalım, request Lighthouse ID'si, name, country ID, latitude, longitude. Şu parametre yapısına bir bakayım da yanlış olmasın. Error message, validation failed ve error details, error'lar oraya gidecek. Şurada çünkü nokta virgülle joinlenmiş zaten bir string üzerine, Katır üzerine. Burada da gene şey asıl user bilgisi şey yapılması gerekiyor. Gene bir to do çıktı. <laughs> Tamam, neyse. Orada da mesela şey defolarımız ortaya çıkıyor yani. Mesela user bilgisini taşımamışız. Nasıl taşıyacağız, değil mi? Bunları şey yapmak lazım. Bu arada burası awaitable bir fonksiyon aslında. Dolayısıyla şöyle çağırabiliriz. Ne yaptık? Şeyi burada da failure durumunda bir şey yaptık. Dolayısıyla bütün failure noktalarında aslında şey yapılabilir. Aynı şekilde basılabilir. Mesela burası ne? Country bilgisiyle alakalı bir şey. Tamam. Failure event, Lighthouse creation failed, süpersin. Bakalım. Country result error message aldı. Tamam. Bunu da yine tabii await deyip event publisher, publish async failure event cancellation token. Bunu da hallettik. Başka var mı? Failure varmış ya. Bir sürü de failure varmış. Hay Allah. Neyse, yazalım. Yazalım derken ben <laughs> yazmıyorum. Copilot sağ olsun burada şey yapıyor. Burada da bir failure event var. İşte bu yapılarda bu tip mesela implementasyonda şimdi görüyorsunuz. Buraya şey diyelim ya, database save failed diyelim. Çünkü burası repository tarafı, değil mi? Evet, repository nesnesini çağırıyor. Database save failed diyelim. Hatta şuraya şeyi de ya böyle de olabilir ya da böyle kalsın ya. Add result'ın error mesajları da buraya gelsin. Buraya da bir to do ekledik. Şimdi şöyle, mesela bir sürü handler'ımız var bizim. Bu handler'ların hepsindeki aksiyonlarda işte istekleri takip ederken bir sürü event aslında tanımı söz konusu oluyor. Dolayısıyla burada şu yazmış olduğumuz publishing'ler çok fazla sayıda artmaya başlayacaklar. Artmaya başlıyor. Bu da hani kodu kalabalıklaştıracak. Daha iyi bir çözüm olabilir mi? Mesela işte bizim pipeline dispatcher'ımız var. Pipeline dispatcher'da aslında gerçekleşen olayın ne olduğunu bilsem olabilir mi? Düşünmek lazım. Ya da işte pipeline'da ona özel bir behavior belki tasarlayabiliriz. Event behavior olabilir. Bilmiyorum, hani şu anda tamamen sesi düşünüyorum. Hani şu sürekli tekrardan kurtulmak için, tamam, içerikte değişiklikler var ama tekrar eden yapılar var ya da işte her yere yazıyoruz. Daha böyle aspect oriented bir şey olabilir mi bilmiyorum yani. Logger'lar gibi, hani loglarken metodun tamamını loglar ya, izlemek açısından öyle bir behavior falan olabilir. Evet, event publisher şeklinde. Şimdi Lighthouse Created'da ne hatası verdi? GUID, name, country ID, ha, country name bilgisi yok. Aslında Şurada country üstünden country name'i alabiliriz. Onu nedense bulamadı kendisi. Peki şu ne? Burası ne? Bu yok mu acaba? Ha, datetime created varmış onun yerine. Burada şey kullanmamışız. Ne güzel, bir to'do'dan <laughs> kurtuldum diyebilirim. Datetime UTC now diyelim şimdilik. Evet, şu bilgiler. Şöyle bir tekrardan üzerinden geçeyim de. Lighthouse ID name, country ID, country name, latitude, longitude ve created at UTC now. Evet. Böylece şey yaptık aslında. Bir deniz feneri bilgisinin eklenme noktasındaki event publishing kısımlarını ne yaptık? Aslında handler'lara ekledik. Şimdi yapacağımız şey bunu test etmek tabii ki. Şöyle önce bir build edelim. RabbitMQ'muza bakalım burada. Bakalım mesajlar akacak mı oraya, eventler. Bir de tabii deniz feneri create operasyonu gerekiyor. Onun için de şöyle Postman'de tuttuğum bir şey vardı. Aa, şimdi aklıma şey geldi ya. Biz bu create operasyonunu şeye bağlamıştık, değil mi? Bir client user'a bağlamıştık. Token almamız lazım. Oh, bize bir sürü iş çıktı. <laughs> Olsun. Yapalım. Bakayım ne diyor burada? Bir test metodu var. Şimdi test metodunda da şey yapmak lazım, değil mi? Burayı da mocklamak lazım. Şeyi mock I event publisher event publisher mock diyelim. Efendim söyleyeyim. Şurada tabi bu tip değişikliklerde testlerimizde patlayabilir. Burada handler'ları kullandığımız şeyler vardı çünkü. Şurada bakalım, event publisher mock object ders de diyelim. Bu yeterli olması lazım. Şimdi mesela build ediyorum ya. Mesela build ediyorum sadece. Evet, test metodundaki build hatasını da düzelttim ama mesela şurayı atlıyorum genelde. Burada aslında testleri koşturmam lazım. Yapılan yeni değişikliklere göre herhangi bir problem var mı yok mu diye. İşte CI/CD hatlarında ki tasklarda o test adımları mutlaka konuyor. Yani önce bir oraya gönderdiğimiz artifact'in build olması kıymetli. Build olduktan sonra işte unit testlerinin tamamının çalıştırılıp işte onların başarılı şekilde çalışıyor olması önemli. Orada mesela o stepler hazır olduğu için bir şeyi üretim ortamına taşıyacağınız zaman ya da diğer ortamlara alacağınız zaman mutlaka o hatta çalışıyor. Unutmuyorsunuz yani, otomatiğe bağlamış durumda şeklinde veya işte farklı programlama dillerinde Rust'ta örneğin mesela testleri şeye yazabiliyorsunuz mesela üzerine çalıştığınız kod dosyası içerisinde de yazabiliyorsunuz. Beraberinde gidiyor gibi ama felsefe aynı. Yani CI/CD'de o testleri koşturmak lazım. Yani işte .NET test komutunu ve işte cargo test komutunu çalıştırmak lazım.
Neyse, lafı başka yerlere <laughs> götürdük ya. Hiç burayla alakamız yok. Çünkü şeyden endişe ediyorum şu anda. Çalışıp çalışmayacağından endişe ediyorum. Denemediğim için. Şimdi bir F5 ile ayağa kaldıralım. Bakalım build hatalarını giderdik. Test hatalarını giderdik. Tabii önce şeye bağlanabilecek mi? RabbitMQ'ya bir ona bakıyor olacağız. Şöyle şuraya da şey yapalım. Loglar bakalım akmaya başlayacak mı? Bakayım bir yerlerde bir takım hatalar aldık sanki. Ha şey, Keycloak'ta bazı aldığım hatalar var galiba. What? Database connection string not found mı? Oralar neymiş acaba? Bir takım bozukluklar var. Ama şimdi mesela şurası neresi? 5072'den dinliyoruz. RabbitMQ loglarını şey yapıyorum da. Ha, çok özür dilerim. Şimdi hatırladım problemin sebebini. Şimdi Docker'ı her seferinde ben ayağa kaldırdığımda şöyle bir sorun yaşıyorum. Onu nedense tembellikten bir türlü düzeltmedik. Key'ler tabii şeyden uçuyor. Vault'tan düşüyorlar. Yani şu anda Vault'ta şey yok. Aslına bakarsanız. O yüzden ben de şöyle bir şey var. Notepad'imde tutuyorum bunları. Secret yok şu anda yani. Create secret deyip hemen şöyle notepad'imden alayım. Bir de JSON'ı şey yapıyorum. Burada saklıyorum. Onu da şöyle şuradan yapıştırıyorum. Böylece ayarlar geliyor. Şimdi tekrar başlatırsak zannedersem oradaki problemleri aşmış oluruz diye düşünüyorum. Evet, şimdi bilgiler, error'lar şu anda gözükmüyor. Hosting started, web API başlatıldı. Tamam. Key'ler falan da alındı. Şimdi o zaman şeye gelelim. Web API tarafına gelelim. Önce bir tabii ne yapmamız lazım? Keycloak'tan token almamız lazım service user için. Şöyle buraları da anımsamış olalım. Ben de uzun zamandır burayı test etmemiştim. Şimdi şurada bizim için üretilen, bizim için derken service client nesnesi için üretilen access token'ı alalım. Post mesajımıza gelelim. Şuradakini değiştireceğiz. Burada body'de örnek bir şey var mı? Varmış. Ki SP shell tamam. Save edeyim. Send edelim, gönderelim. Bakalım ne olacak? Evet, breakpoint'e düştük. Cancellation, ha, cancellation behavior. Burada tabii şeyler var. Yeni eklediğim bir behavior var. Cancellation. Şimdi şöyle bütün handler'larımızda bizim cancellation token'lar var. Hepsinin başında genellikle işte cancellation token'ı kontrol edip bir iptal talebi var mı yok mu kontrol etmek lazım. Onu ben bir behavior'a taşıdım. Dolayısıyla şey yaptık. Şimdi bakın şeye geldik. Handle async'e geldik. Event datamızı oluşturuyor.
İşte buralara da breakpoint koymuştum, doğru. İşte base şu anda Lighthouse Creation Requested diye bir şeye geldi. Tamam. Şimdi Event Publisher'a gelecek. Datamız oluştu mu? Evet, güzel. Datayı doldurmuş. Şuraya da bir şey yapayım. Ctrl F12 ile gitmeye çalışalım. Tamam. Burası da şey event'i publish ettiğimiz kısım, geldik. Şimdi event gelmiş değil mi? Önce onu kontrol edelim. Evet, event datası geldi. Şurada ensure initialized async var. Buraya da girelim. Bakalım neler olacak. Connection falan şu anda null. Mesela semaforu açtı. Connection null. Dolayısıyla bir tane şey yapacak. Create connection diyecek. Evet, bir connection hazırladı gibi. RabbitMQ connection established. Kanal boş. Bir tane kanal açacak. Kanala bakalım. Bir session açtı. Kanal bilgisi burada yazar mı? Bir yerlerde. Neyse. Exchange'e baktı. Exchange yok, tanımlı değil. Exchange adını alıyor konfigürasyondan. İşte topic, durable vesaire. Bunu da açtı. Dolayısıyla şimdi elimizde şey var. Semaphore release etti. Task tamamlandı dedi. Artık şeye dönebiliriz. Event'e dönebiliriz. Şimdi burada datayı serialize edecek. Bakalım. Güzel. Bir şeyler serialize etmiş. Efendime söyleyeyim. Routing key ve body. Routing key. Lighthouse nokta lighthouse ne? Creation requested. Lighthouse creation request. Event'in adı. Nesne yani aslında class'ımızın adı oraya aldı. Şimdi publish. Publish de etti mi ya? Tek seferde başarılı olması imkansız genelde yazdığım kodun ama. Ha, validasyona geldik. Orada bir hata yok. Country result'a geldik. Bakayım orada da bir sıkıntı yok. Şimdi burada country datasını da aldı. Şimdi ekleme kısmı, repository ekleme. Bir hata yok. Dolayısıyla burada da Lighthouse created için bir event. Şimdi tekrar şeyi kontrol edelim. Bakalım connection'ı nasıl kullanacak. F11 ile içine giriyorum. Şimdi publish'e geldi. Ensure initialized'a geldi. Bakın, connection'lar vesaireler zaten var. Yani açık şu anda. Kanallar ve exchange de tanımlı. Dolayısıyla burayı atladı. Güzel. Demek ki ya çünkü böyle milyonlarca event vesaire geliyor olacak senaryoda. Öyle olduğu zaman hani her seferinde connection açılmaz bence dedik ve aslında create edildi. Tamam, buraya kadar her şey güzel. Peki RabbitMQ'da ne oldu? Bir şey oldu mu? Şimdi ona bakalım.
Evet, şurada bir kanal oluşmuş. Kanala tıklarsak, evet, şurada da bir peak yapmış bir hareket var. Efendim söyleyeyim, runtime metrics vesaire. Şurada bir şey olmuş. Yükseliş var saate göre. Exchange'e bakalım. Bakın, şurada Lighthouse Project Events geldi. Daha önce yoktu bu. Açıldı. Şurada da publish mesaj. Kendim de publish edebiliyorum. Binding'ler. Efendim söyleyeyim. Refresh every second. Last minute. Last minute değil de all time series last hour diyelim. Son bir saat. Son bir saat yapınca da şey oldu. Peki. Last 10 minutes diyelim. Ha, şurada görüyoruz. İki tane var bakın, dikkat ederseniz. İki tane olması aslında şeyi ifade ediyor. Bir şey gerçekleşmiş. Bir yerden mesajları da görüyorduk sanki ya. Hatırlayamadım şimdi ama. Dolayısıyla artık buraya mesaj düşüyor. Hani bunu belirtebiliriz en azından. Connection zaten açık. Efendim söyleyeyim. Dolayısıyla şimdi başka bir mekanizmanın şunu yapmasını bekliyoruz. Burada şey yapacak. Mesajları dinleyen bir consumer olacak. Ha, bir deniz feneri bilgisi oluşturmuş diyecek. Onu aslında nasıl bir senaryo oturturuz şu anda <laughs> bilemedim ama mesela işte bir fotoğrafın upload edilmesi ve orada transaction'ın işte başarılı olması halinde Saga'da şunu yapabiliriz. Mesela fotoğraf hemen şeye alınmaz. Deniz feneri ile ilişkilendirilmez. Yani şeyde kalır. Invisible modda kalır mesela. İşte bir audit o fotoğrafın üstünden geçen, hani doğru bir fotoğraf mı, istenmeyen bir fotoğraf gelebilir çünkü hani onu engellemek lazım. Bunun için hani bir validasyon mekanizması koyuyoruz başa ama hiç belli olmaz. Dolayısıyla orada mesela bu çok işe yarayabilir. Yani gelen fotoğraf uploadlarını kontrol edip eğer geçerliyse işte flag'ini değiştir. Mesela başka bir sistem, dışarıda başka bir background service burayı sürekli dinleyerekten bu tip şeyler yapılabilir. Şimdi biraz daha emin olmak açısından aslında şöyle bir şey yapalım. Dilerseniz şurayı açalım. Şöyle yapayım. Bir tane de fail'e düşmesi lazım. Şeyden dolayı. Zaten bu deniz feneri var deyip. Ha, unauthorized. Ben 5 dakika konuşmuş muyum ya? Unauthorized. Yeni bir token almak gerekiyor tabii. Peki alalım. Hemen. Aslında bu kadar kısa mıydı ya? 300 saniye o kadar, Allah Allah. Neyse. Bir terslik mi var acaba? Şimdi şüpheye düştüm.
Authorization. Yani gördüğünüz gibi bir kere de test etmemek lazım. İki kere, üç kere, onlarca bazen. Neyse, tamam, şimdi çalıştı. Şimdi aslında bir şeye düşmesini bekliyorum. Exception'a. Çünkü şey, zaten bir tane eklediğimiz için duplicate key hatası alacak şeyden dolayı, aynı adlı deniz feneri vesaire var. Şuraya bakın. Evet, şurada bir tane daha şey var. Bu çünkü error şey yaptık buraya. Fırlattık bir tane. Dolayısıyla burası böyle sürekli şey yapacak. Aslına bakarsanız. Hareket halinde olacak. Dolayısıyla başka bir mekanizmanın buraya dinlemesini ve onunla ilişkili işlemler yapmasını bekliyoruz. Evet, yine 3 bölümlük bir şey oldu. Bir tane hani buraya consumer ilerleyen bölümlerde belki dahil ederiz. Aslında fotoğrafla ilişkili mekanizmayı kod tarafında tamamladıktan sonra oraya baksak daha iyi olabilir. Ben öncelikli olarak orayı tamamlayayım. Yani fotoğrafın upload ile ilişkili eventler yapalım. Biraz da düşüneyim oradaki mekanizmayı. Çünkü orada bir background service gibi bir şey yazıp queue'yu sürekli dinleyen bir consumer. O işte bu fotoğrafları, ilgili flaglerini çekecek. Çok iş var, çok. <laughs> Bilmiyorum bunları yapabilecek miyiz zaman içerisinde. Evet. Böylece geldik bir bölümümüzün daha sonuna. Tekrardan görüşünceye dek hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.